Hadi rakiplerle karşılaşmadan önce biraz loot yapalım. Evet, sonunda ihtiyacım olan silahı buldum. Bunlara zaten ihtiyacım olmaz herhalde ama yine de yanıma alayım ya. Uf, neler var içinde. Bugün benim şanslı günüm ya. Şimdi haritayı darma duman edebilirim. Hadi gelin de sizi bir lobiye göndereyim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.